116. sorumuz. Aşağıdaki şekil eş tuğlaların yatay ve dikey döşenmesiyle oluşturulan bahçe duvarının bir bölümünü göstermektedir. Birinci sütunda dikey olarak, diğerlerinde bir sıra bir yatay, bir sıra dikey olacak biçimde yukarıda verilen şekildeki gibidir diyor arkadaşlar. Bakalım. Uzun kenarımız arkadaşlar bu şekilde. Burada baktık kısa kenarımız, sonra tekrar uzun kenar, tekrar uzun kenar şeklinde olacak. Arkadaşlar burada bakalım, şuraya baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 tane uzun kenarımız var arkadaşlar. Şuraya 5 tane uzun kenarımız arkadaşlar, şu uzunluk. Peki o uzunluğu buradan bakarsak arkadaşlar, buradan bakarsak 1, 2, 3 tane uzun kenar zaten var arkadaşlar. 2 tane de 3 tane de kısa kenardan oluşuyor. Veya bakın şuradan daha kolay görebilirsiniz. Şurada arkadaşlar 2 tane uzun kenarımız var. Burada ise arkadaşlar 3 tane uzun kenarımız var. Buradan ne söyleyebiliriz? Demek ki uzun kenar diyelim arkadaşlar, kısa kenar diyelim. Kısa kenarımız 2 birimse uzun kenarımız ne yapar arkadaşlar? 3 birim yapar. Neden? 3, 3 daha 6, 2, 2, 2, 6 yapar arkadaşlar. Peki tabii 3 birimse 2 birim dedik. Biz buna ne diyelim? 3A birimse bu da 2A birim yapacaktır arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. 3A'ya 2A dedik. Şimdi arkadaşlar 3A ise 3A, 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 3A. Burası ne yaptı? 15A şeklinde yaptı. Peki bakalım arkadaşlar ekstra farklı bir bilgiye ihtiyacımız var mı? Farklı katlayabilir mi diye düşünüyoruz. Bu bilgi bizim için yeterli oldu. Neden yeterli? Seçeneklere baktığımızda arkadaşlar 15'in katı olarak seçeneklerde görebileceğimiz tek bir tane seçeneğimiz var. O da C seçeneğindeki 150. 15A yani A burada 10 olmuş oldu. 15'in 10 katı oldu. O halde arkadaşlar 150 olabilir. Doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.